Ve cealnâ min beyni eydihim setten ve min halfihim setten fe'eğşeynâhum fehum lâ yubsirûn.
Ya Tayfun sen nasıl öğrendin bunları? Bunlar vallahi helal olsun.
Necmettin Hoca'nın sayesinde.
Necmettin hocam, Tayfun hocanın hocası.
Allah razı olsun. Devam et Tayfun.
Allah kendisine razı olsun. İlhami hocamla geldik. Necmettin hocamın talebesini dinlemeye.
Ve sevâün aleyhim enzertehum em lem tunzirhum la yu'minun.
Ama şu an Tayfun hoca bizim hocamız sayılır çünkü biz bu harfleri bilmiyoruz. Biz bu şekilde okuyamayız. Maşallah.
İnnemâ tunziru men ittebe'a zikra ve haşiyer rahmâne bil gayb febeşşirhu bimağfiratin ve ecrin kerim.
Sadakallahu lazım. Şimdi bir şey soracağım.
Sadakallahu azim.
Ya Tayfun, sanki biz bilmiyoruz. Sanki sen ezber okuyorsun ha. Nasıl olsa biz İbrail alfabesini bilmiyoruz. He?
Ben de ezbere okumuyorum, ben buradan okuyorum.
<laughs> Vallahi.
<laughs>
Allah aşkına. Hakikaten harfleri tanıyor musun sen?
Evet, yoksa okuyamaz. Ezbere değil bu, ben okudum.
Öyle mi?
Ya,
Ya Tayfun sanki sen bizi oyuna getiriyorsun. Bana öyle geliyor.
Oradan, oradan mesela rastgele bir sayfa aç sen.
He?
Mehmet Ali
evet.
Dur rastgele.
Hocam.
He dur bir dakika. Ha bismillah.
Mesela rastgele bir sayfa aç.
Dur
Tamam mı?
Ya sen, sen, yoksa sayfayı kapattın sen daha.
bismillahirrahmanirrahim. Ah, ah sen sen.
Burası değil.
Burası değil mi?
Diğer tarafa doğru Mehmet Ali Hocam.
Tamam öbür taraftan açayım bir dakika bismillah.
Tamam.
Dur dur Tayfun dur ben açacağım.
Mehmet, Mehmet Ali Hocamın gönlü rahat olsun Tayfun.
Aha burada da var. Abi buraya buraya oku. Getir. Tamam.
Bakalım nereye gelmişiz?
Tamam bak bak.
on bir.
Allah Allah.
Hem Mülk suresi bu.
Tamam.
Maşallah.
Ve esi Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Maşallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tayfun ben sana söyleyeyim sen Eûz Besmele benden güzel çekiyorsun ha.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Ya.
Ve esirru gavleküm evicheru bih innehu alimun bizatis sudur.
Maşallah.
Ela ya'lemu men halak ve huvel latiful habir.
Necmettin hocam Allah sizden razı olsun. Tecvidli de hocam mahreçli de okuyor.
Vellezî ceale lekümül erza zelûlen femşû fî menâkibihâ ve külû min rizqi ve
Latifül habir diyor. Habir yani. Bayağı bir maşallah.
Tamam yeter.
ileyhin nüşûr.
Ağzına sağlık.
Sadakallahül azim.
Lazım. Tayfun hocam sen bu konuda benim hocam sayılırsın. Ben şimdi ben şimdi seni videoya alıyorum.
Estağfurullah.
Belki sen fark ediyorsun senin duyguların gelişmiş o konuda.
Evet.
Peki iznin var mı bunu paylaşsam?
Var.
Tamam. Biz zaten seninle dostuz. Numaran var sende.
Evet.
Senin numaran da var bende. Arkadaşız biz.
Evet.
Tayfun hocam Allah nasip ederse bir tane kısmetin çıkarsa ben haber vereyim sana.
İnşallah.
İyi olur değil mi yani?
Evet, olur olur.
He. Tabii canım, Cenab-ı Allah imtihan vermiş. Bu imtihanda mücadele etmek lazım.
Aynen.
Evet. Tayfun hocam kısmetlerini arıyor. Çilek mahallesinde oturuyor.
Yok, Çamlık.
He, pardon pardon. Çamlık'ta oturuyor.
Çileğe yakın.
Ça e, hocam ev falan var mı? Soruyor bazı kısmetler de.
E, hallederiz.
Hallet. O tamam, bu iş cepte. Tamam. Var mı bir diyeceğin? Kapatayım.
<laughs> Taliplerimi bekliyorum.
He? <laughs> Ay maşallah. Hocamın yanına gelip ders okusunlar mı? Necmettin hocam yanına.
Nasıl?
Ee, hocamın yanına gelip e, İbrail alfabesiyle ders alsınlar mı herkes?
Tayfun Bey'e ben kefilim.
Alsınlar.
Necmettin hocamı öneriyor musun?
Evet, öneriyorum kesinlikle.
Vallahi Allah razı olsun.
Aynen.
Necmettin hocamız Yokuşbaşı Mahallesi İmam Hatibi. Allah razı olsun, bu tür dersler de veriyor. İlhami hocamla beraber geldik ziyaretine. Allah'a emanet olun. Kapatıyorum hocam. Var mı biz diyeceğiniz?
Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Türkçe ve Arapça bu tür ihtiyacı olan bütün görme engelli kardeşlerimize bu konuyla alakalı gönüllü olarak yedi yirmi dört e, yardımcı olmak için biz buradayız.
Evet. Allah razı olsun hocam. Çok sağ olun, var olun inşallah. Cenab-ı Allah diyanetimizin ve personelinin eksikliğini vermesin inşallah.
Amin. Amin.
Amin.
Amin.